Merhaba çocuklar. Bugün Buğra ve Nida senenin ilk dondurmasını yiyecekler. <laughs> O yüzden çok heyecanlılar. Biz onlara kakaolu ve vanilyalı iki tane dondurma aldık. Ellerinde de külahları var. Şimdi kendileri istedikleri gibi dondurmalarını hazırlayacaklar. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ben kakao.
Kakao.
Ben de
Buğra kakaolu dondurma istiyor mu?
kakao.
Sen de mi kakaolu istiyorsun?
Bir de karışık istiyorum.
Karışık. Ah Nida öyle mi yiyorsun? Nida kaşıkla yemeye başladı. Sonra da üstünü çikolatayla süsleyeceğiz.
Abi kızım.
Hadi bakalım başlayın.
Soğuk.
Soğuk mu? Şimdi ne yapacaksınız? Tut Nida külahını, dondurma külahını.
Abi koku.
Tamam, abi de tutsun.
Anne alamıyorum.
Tamam, bir saniye ben size yardımcı olayım.
Kaşıkım sıkıştı.
Heh, ver bakalım ben şöyle alayım. Evet, üstlerine koyuyorum. Hop.
Metin
Hoppa. Seninki neyle oldu? Kakaolu ve vanilyalı.
Metin koku abla.
Sen hangisinden istiyorsun
Vanilyalı.
Koku abla.
Nida? Kakaolu. Peki Nida kakaolu istiyormuş. Bir saniye.
Ya Nida'nın kendi kaşığı.
Aa, Nida'nın kendi kaşığı. Pardon pardon.
Ver.
Nida sen al bakalım. Dene alabilecek misin? Ben tutuyorum. Heh. Evet, külahına koy şöyle.
Cool.
Ver ben sana yardımcı olayım. Hoppa. Evet. Lezzetli mi? Buğra sen ağzına çok mu attın anneciğim? Yuttun mu? Lezzetli mi?
Evet.
Evet.
Evet, vanilyalı.
Şimdi biraz da vanilyalı istiyormuş Buğra. Kendininkine biraz da vanilyalı ekleyecek. Ekle bakalım.
Eklemiyorum.
Lezzetli.
Lezzetli mi Nida?
Allah, alamıyorum vanilyalı. Uy. Uuu, çok büyük.
Oo, çok aldın Buğra. Senin çok büyük bir dondurma oluyor dondurma. Bence bu son olsun artık. Bu kadar yeter.
Sonra çikolata.
Tamam sen külahını tut düşmesin. Hı. Bütün dondurmaları koy. Evet. Şimdi çikolata sosu dökelim mi? Nidacığım sen de biraz ister misin?
Bitti mi?
Bitti mi? Aa, yemiş bile Nida. Hemen biraz daha koyalım. Nasıl ister?
Durma koyma.
Sen kendin koy tamam.
Bu. A. U.
Seninki de mi çok oldu? Ay bakın Nida da ne kadar çok aldı. Hemen koy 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 koy. Hoppa tamam. İkinize de bu kadar yeterli. Daha fazla yemeyelim.
Mama.
Boğazlarımız acımasın.
Koku çişini aldık.
Evet. Neren ağrır?
Dişimiz.
Çişimi aldık.
Evet dişimiz ağrıyabilir. Şimdi isteyen çikolata sosu.
Korkum ben kıkkım.
Anne nasıl?
Ben kıkkım anne.
Sıktın mı? Ne oldu sıkınca?
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı mı peki?
Anne. Sen şu dondurmamı tut.
Tamam ben.
Sen Mama kok.
Tamam, önce abininki tutabilir, ikinizinkini de tutabilirim isterseniz. Heh, tamam. Şimdi Buğra kendi dondurmasını biraz da süsleyecek. Şöyle sıkalım bakalım neler gelecek. Heh. Hoppa.
Neme?
Çikolata sosu döktü üstüne.
Allah.
Şimdi de Nida dökecek.
Anne.
Evet, şimdi de Nida dökecek üstüne, bakın.
Anne elim. Anne elim dondurdu.
Neden dondurma oldu? Ha? Tamam, orayı silelim.
Anne.
Tamam, hemen siliyorum. Bir ıslak mendil getiriyorum ve orayı sileceğim. Neredeymiş ıslak mendilimiz? Burada bekleyin bakalım.
Anne ben babamı. Anne ben babamı.
Tamam kızım. Yiyor musunuz? Bakayım Nida'nınkine. Evet, çok süslü. Seninki de çok güzel. Hadi bakalım, afiyet olsun. Bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Evet, baba.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar.
Anne sütü oynayacağız.
Tamam. Hoşça kalın çocuklar. Bugün Buğra ve Nida kendilerine yılın ilk dondurmasını hazırladılar.
Pıtı.
Çok lezzetli. Afiyet olsun.
Tamam. Mama, mama, mama.
Anne.
Bir de tetem var mı?
Anne. Anne biz bunu buzluğa koyalım.
Evet.
Yarın bir daha yeriz değil mi?
Evet anneciğim, yarın bir daha yeriz.
Ama kahvaltı sonra.
Kahvaltıdan sonra. Peki, tamam.